Bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz Anamur Belediyesi Kitap Günleri'nin bir kentin gelişme seviyesini ortaya koyan en güzel örnek olduğunu düşünüyorum. Teknolojinin ve dijital platformların hayatımızın her alanını işgal ettiği, hatta bağımlılık haline geldiği bir dönemden geçmekteyiz. Üzülerek söylüyorum, sosyal medya başta olmak üzere dijital platformların bağımlısı haline gelen ve bunun farkında bile olmayan bir gençlik yetiştirmekteyiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyeti emanet ettiği gençlerimizi teknolojik imkanlardan en üst seviyede faydalanan ancak dijitalin esiri olmayan bireyler olarak yetiştirebilmek için kitap okumanın önemini bir kez daha dikkatinizi çekmek istiyorum.
Bir Nisan'daydı işte, Cuma günü bir hafta ertelendi. Böyle bir etkinlikte bulunmak istiyorum. Bizim okul öncesinde e, büyüklere kadar, yetişkinlere kadar.
yedi yaşına kadar, buradan sonrası yetişkin, ebeveyn ve